Ülkemizde büyükbaş hayvancılık yapanlar da yem fiyatlarından dolayı büyük bir mağduriyet yaşıyor. Çok sayıda hayvan kesime gitti. Bu anlamda Yakacık köyümüzdeyiz. Burada da hayvancılık yapan hemşerilerimizle bir araya geldik. Bir yıl öncesine göre yem fiyatlarının neredeyse ikiye katladığını söylüyorlar. Şu anda yem kaç lira?
Şu anda 300 bin lira.
Bu 50 kiloluk torbada yem.
Aynen, 50 kiloluk torbada.
Bu geçen yıl ne kadardı?
Geçen yıl 120-120 lira civarındaydı.
Şu anda sütü aldığınız zaman 1 litre süt satıp 1 kilo 500 gram yem alabiliyor musunuz?
Evet. Alamıyoruz. Alamıyoruz.
Bu durumda zarar ediyor.
Zarar. Şu anda zarar. Zaten ineklerin çoğunu karnında tanasıyla kesime gitti. Yani kestiler, tanaları çıkardılar, attılar. Ülkede hayvancılık azaldı yani. Böyle giderse herhalde herkes boşlayacak. Çünkü saman öyle, yonca öyle. Yoncanın bugün kilosu 3000 liraya dayandı.
Yonca.
Evet. 1800-2000 lira normal saman balyası. Kusme olmuş 1 milyon lira. Sılaj olmuş 1 milyon lira. Nasıl alacak? Nasıl yedirecek?
Daha önce kaç hayvanınız vardı?
Daha önce diyelim ki 100 hayvandan şimdi düştü 70 hayvana. Misal.
Evet.
Böyle böyle gitgide azalıyor. Seneye biraz daha böyle giderse azalır, ondan sonra bırakılacak.
Şimdi artık yapılacak durumda.
Hayır, yapılmaz. Eğer kendin yetiştirmezsen zaten mümkün değil. Yani o satın alıp yapanlar falan hep zarar eder. Biz yine iyi kötü kendimiz yetiştiriyoruz.
Yani siz kaba yemeği kendiniz yetiştiriyorsunuz.
Başı başına, Başı başına denk getiriyoruz yani. Ayakta öyle duruyoruz. Ha, bu sene durduk ama seneye belki de duramayacağız.
Hangi tür hayvanlar? Hoştan?
Simental, Holstein.
Holstein var.
Evet.
Bunların süt veriminde düşme oldu mu yem veremediğiniz için?
Genellikle bizdeki bunlar. Tabii ki yemi vermediğin zaman aşağı yukarı yarı yarıya düşüyor yani. Yem vermezsen hayvan da sana vermiyor.
Peki süt yemi alıp verebiliyor musunuz? O daha pahalı herhalde.
Alıyoruz ama diyelim ki 100 çuval yedireceğimize düşürdük 50 çuvala. Yarıya düşürdük yani.
İneğe satıp ineğe bakıyorsunuz o durumda.
Evet, aynen. Aynen.
Peki destek alıyor musunuz?
Destek zaten devlet şimdi diyor ki bir de şunu çıkardılar. Tana desteğine çevirdiler. Tana da inek diğer 90 günü geçerse onun desteğini de vermiyor. Onu satacaksın diyor. Olmaz diyor. O diyor boğa tutmaz artık bundan sonra diye. Bir de onu da kaldırdılar şimdi. Alamıyor. Gittim 15 tane vardı. 7'sine çıkmış, 7'sine yok. Ne oldu? İşte bunların günü denk gelmedi. İnek yaşlanmış, kesime salacağız. Böyle bir şey var mı? Adam nasıl salacak? 3'te tutar, 4'te tutar. Misal bir seferde tutmuyor.
Bir de şimdi 300 kiloyu geçen hayvanlar için 2500 lira kesime verirse destek veriyorlar.
Evet.
Ondan hayvanlar bakımlı olmadığı için insan çok yararlanamıyor.
İşte onu da bakaman yani. Onun dediği şekilde bakamayacaksın. Çünkü yem pahalı. Nasıl bakacaksın? Kurtarmıyor ki.
Yem pahalı, bir de hayvanın İyi beslenmediği için yeterli kiloyu alamadığından o söylenen rakama erişemiyorlar herhalde.
Aynen vekilim.
Ülkemizde büyükbaş ve küçükbaş hayvan varlığında Avrupa'da birinci olduğumuzu Sayın Bakan söylüyor. Oysa Avrupa'da farklı bir hayvan türü daha tüketildiği için o rakamlar Türkiye'nin rakamlarıyla farklı olarak oluşuyor.
İçtiği suyun tonu 5 liraya çıktı bu hayvan. Bir saniye.
Eğer orada tüketilen domuzu da katarsak Türkiye Avrupa'da birinci değil, ilk onun içinde yer alıyor. Ancak Türkiye'de sorun şu, küçük aile tipi dediğimiz kırsal işletmelerde çiftçiler, besiciler hayvanlarını besleyemedikleri için kesime gönderdiklerinden %70'e yakın ülkemizde küçükbaş ve büyükbaş hayvan kırsalda küçük aile tipi işletmede yapıldığından sorun oluşacak. Bu sorunu gidermenin tek yolu küçük aile tipi işletmeleri desteklemek. Şimdi siz çiftçilik yapıyorsunuz, su parası da arttı değil mi?
5000 lira tonu hayvanın içtiği suyu.
Hayvanın içtiği suyun tonu 5 bin lira.
Suyun tonu 5000 lira.
Süte yetişmiyor.
Bir hayvan 70-100 kilo su içiyor vekilim. Yazıyor.
Neredeyse sütün fiyatı su parasını ancak
Evet, su parası 5000 lira. Miktarlık 1200 liradan 5000 lira direkt ben çıkardı. Şimdi bu hayvanın içtiği suyun parası.
elektriği, mazotu konuşmuyoruz.
Konuşmuyor onlar gayri öyle.
Evet. Hayvancılık zor da.
Zor tabi adam olmazsa onun gübresinin hakkından gelemiyor atmaya.
İnsanlar sıkıntı içinde. Doğru.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ben